Merhaba arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. En son 30 Ekim 2023 günü bir Z raporu yayınlamışız. Şu anda da 30 Kasım 2023 saat 2.43 bir Z raporu daha yayınlayalım. Hem de yaşadığımızı bildirelim diye bu videoyu çekiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi birkaç tane daha hisse sattım. 5815 TL şurada bir TL alım gücü oluştu. Toplam varlık 49.000, bir 5.000 daha düşecek, 45.000 falan. Son dönem 30 Ekim'de de zaten hisse, yani borsa 7700'lerdeydi. Şu anda da baktığımız zaman yine 8000'ler civarında. Yani bir aylık süreçte, yani 7700 şuralarda falan biz o videoyu çekmişiz. Evet, 31 30 Ekim, yani şurada tam olarak gördüğünüz gibi buradan sonra ta 7500'lere düşüp sonra 8000'e çıkıp sonra tekrar düşüp tekrar çıkıp şu anda da bu yatay sürünme formatını devam ettiriyor. O yüzden biz çok fazla bir alım yapamıyoruz. Bu süreçte %10 artıyı gördüklerimden biraz daha çıktım. Ve bu yatay seyir devam ettiği müddetçe de ya farklı bir stratejiyle yeniden gelebilirim ya da bu şekilde kar ettikçe çıkarak serüveni bitirebilirim. Çünkü başka bir işle daha uğraşmaya başladım. Ama yine de borsayı komple terk edecek değilim. Yani borsa gerçek manada özellikle emek verildiği zaman bize artı verecek bir mekan diye düşünüyorum. Şimdi şuradan 30 Ekim'den bu yana olan işlemleri birlikte bakalım. Bunları birlikte inceleyelim ki ben de size bunların videosunu çekeyim. Şimdi 6 Kasım'da gördüğünüz gibi bir grup satış yapmışız. 7 Kasım'da, 8 Kasım'da para çekmişiz. 10 Kasım'da, 15 Kasım'da ve 28 Kasım'da da satışlar yapmışız. Bu şekilde bir 30 Kasım Z raporuyla bu bilgileri size vermek istedim. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.